Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, İsrail saldırılar esnasında Suriye'yi de vurmuştu. Yapılan saldırılarda atılan füzelerden bazıları Amerikan üssüne isabet etmişti. İsrail, Gazze operasyonunda Filistin dışında bir ülkeye daha saldırdık dedi. İsrail ordusu beş Ağustos'ta Gazze şeridine gerçekleştirdikleri hava saldırısında İsrail Genelkurmay Başkanı Aviv Kohavi başka bir ülkeyi daha vurduklarını söyledi. Gazze şeridine beş Ağustos'ta düzenledikleri üç gün süren saldırılar sırasında Filistin toprakları dışındaki bir ülkede bir hedefe saldırı gerçekleştirdiklerini açıkladı. İsrail Kamu Yayın Kuruluşu'nun haberine göre Kohavi bir konferansta yaptığı konuşmada Gazze dışında üçüncü bir ülkeye saldırdıklarını söyledi. Kohavi şu ifadeleri kullandı. on gün önce İsrail ordusu Gazze'de İslami Cihat Hareketi yöneticilerinden Teysir el-Ceberi'yi kusursuz şekilde hedef aldı ve aynı zamanda Batı Şeria'da bir tutuklama dalgası gerçekleştirdi. Aynı zamanda üçüncü bir ülkeye saldırdı ve geri kalan sınırlarını savunduğu ifadelerini kullandı. Kohavi, hedef alınan ülkenin ve noktanın adını zikretmezken nasıl bir saldırı gerçekleştirildiği hakkında da bilgi vermedi. Ancak İsrail'in aynı saldırılar esnasında Suriye'yi defalarca vurduğu ve vurduğu esnada atılan füzelerden bazılarının da Amerikan üssüne isabet ettiği bildirilmişti. İsrail ordusu beş Ağustos Cuma günü Gazze şeridinde İslami Cihad'a ait olduğu iddia edilen bazı noktalara saldırılar yaptı. Üç gün süren saldırılar sonucunda aralarında kadın ve çocukların da yer aldığı kırk dokuz Filistinli öldürüldü. Gazze'den İsrail yönüne yüzlerce roket atılmış ancak İsrail'de can kaybı olmamıştı. Taraflar arasında Mısır'ın arabuluculuğunda yedi Ağustos Pazar akşamı ateşkes sağlanmıştı.